Artık vlog çekmeye karar verdim. Şu an mağazadayım. Sabahtan beri ürün diziyorum. yirmi bir koli ürün geldi. Onları açtım, dizdim, yerleştirdim. Elif geldi, kalanını o yardım etti. Yemek yedik. Bunları aslında bunları yaparken söylemem gerekiyordu sanırım. Şu an oturuyorum ama çok yorgunum. Ve yine beyaz giymişim. Ben ne zaman beyaz giyersem giyeyim ürün geliyor. Ve koliler tozlu, kirli oluyor. Benim bütün tişörtlerim falan kirleniyor. Bu yüzden her zaman yanımda yedek tişört bulunduruyorum. Yani mağazada bulunduruyorum. <laughs> Elimde tişörtle her gün gezmiyorum tabii ki. Çok yoruldum. Canım çok sıkılıyor. Havalar soğuyor. Elif aşağı indi. <laughs> Ve mağazada turladı turladı. Benim canım sıkılıyor dedi. Ne yapsam acaba, ne yapsam falan dedi. Sonra geldi ki ben cam sil almaya gidiyorum. Cam silimiz yok. Ve gerçekten cam sil almaya gitti. <laughs> Gelir birazdan. Ne yapacaksa bu saatte cam sili, mağazayı bile temizledik. Uyuyuncaya kadar hiçbir şey yapmayacağım. Buradan çıkacağım, eve gideceğim. Devamında bir şeyler yapacak olursam size anlatırım. <laughs> Şimdilik hoşça kalın. Elif geliyor. Gerçekten cam sili almış. <laughs> Geçti mi canının sıkıntısı?
Hadi canım sıkılıyor.
Mesaim bitti. Kendime trikot aldım. Bu sapı, ayakları yani. <laughs> Şimdi eve gidiyorum. Çok yorucu ama çok keyifli bir gündü. Şimdi otobüsten indim. O kadar kalabalık ki nefes alabilmek için bir durak öncesinden indim. Ee, öğrencilerin geliş zamanları olduğu için otobüslerin hepsi inanılmaz kalabalık. Sabah onda işe gitmiştim, ben bu kadar yorulmadım ya. kırk dakikalık yolda o kadar yoruldum ki. Otobüs çok havasızdı. Sokakta çok karanlıkmış. Şimdi eve gidiyorum.